Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Zeynep, ne yapıyorsun bugün?
Hem meyve söylemesini yapıyor.
Meyve salatası yapıyorsun. Hangi meyveden başlayalım? Sen meyve salatasını seviyor musun?
Ay kestim.
O kesmez senin elini, yalan söyleme.
Ben kestim.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Hangi meyveden başlayalım?
Limon.
<laughs> Limon değil o, portakal.
Portakal.
Evet. Hadi portakalı yıkamakla başla sen. Önce suyunu bir dökelim.
Şöyle gözüm çok büyüdü.
Tamam, önce portakalını yıka şimdi. Üfleme.
Büyük güzel.
Tamam, önce portakalını yıka. Öyle mi yıkayacaksın? Tamam. Güzelce yıka. Yıkıyor musun?
Yıkadım.
Tamam. Tabağına koy şimdi. Kesecek misin hemen? Tamam, portakalımız hazır şimdi. Sıra hangi meyvede? O meyvenin adı ne? Biliyor musun sen? Adı ne?
Çilek.
Hayır, yanlış. Bir bak bakalım o çilek mi?
Çilek.
Elindeki hangi meyve?
Karpuz.
Evet, karpuz. Karpuzu mu yıkayacaksın şimdi? Hadi yıka bakalım. Tamam, bardakta yıka. Ama biraz çabuk ol ya. Ben acıktım, hadi. Sen de yiyecek misin meyve salatası? Meyve salatası yiyecek misin sen?
Şimdi keseyim.
Şimdi keselim. Sıra kesmede. Dikkat et, elini kesme, tamam mı? Düştü. Tamam, geri koyduk.
Kestim.
Elini mi kestin?
Evet.
Peçete getireyim mi?
Evet.
Hemen getiriyorum, bir dakika. Sanki biraz yalan söylüyorsun değil mi? Al peçeteyi, al al çabuk. Çabuk çabuk al.
Kanıyor, kanıyor.
Kanıyor kanıyor çabuk. Böyle devam edemezsin ama. Yıkayabilecek misin meyvelerini? Tamam, şimdi meyvelerini yıka.
Benim, benim kanıyor şu an.
Acıktık ama. Şu an elin mi kanıyor?
Evet.
Hani kan yok ama. Hani o su kan değil.
Ben maske yapacağım kendime.
Hadi meyvelerini yıka. Meyvelerini yıkar mısın? Hangi meyvedeyiz şu an?
Çilek.
Çilek. Hadi yıka bakalım çileği.
No. Bu ne?
Onun içinde mi yıkayacaksın? Ne yapıyorsun şu an?
Bu bu yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Yapıyor.
Tamam. Hadi güzelce yıka çileğini. Çabuk çabuk çabuk. Tamam, yıkandı.
Yıkadım.
Şimdi sıra kesmede.
Şimdi ben...
Yine mi elini kestin?
Aa! Evet.
Ya sen de sürekli elini kesiyorsun ya. Olmaz böyle. Sen nasıl aşçısın ya?
Su tutayım.
Su tut bakalım.
Aa, açıyor.
Acıyor mu?
Aa, kanadı.
Tamam tamam, geçti hadi. Çileğini yıka, çileğini çabuk çabuk. Yıkamıştın zaten. Hadi keselim artık. Keselim. Düşürme, dikkat et. Tamam, onu da koy tabağına.
Ay.
Tabağına koy onu da.
Karpuzu kesme.
Tamam. Aa, karpuzu kesmedin mi? Hemen onu da kes. Baban gelecek, çabuk yemeği hazırlayacağız. Sürpriz yapalım mı babana? Meyve salatası yaptık diyelim, tamam mı?
Tamam, hadi kalsın bunu.
Tamam. Şimdi hangi meyvede sıra?
Hı.
O meyvenin adı ne?
Hı.
O meyvenin adı neydi?
Sen söyle.
Üzüm.
Üşün.
Evet, hadi yıka çabuk çabuk çabuk. Baba işten gelecek, çabuk. Ona sürpriz yapalım, olur mu?
Hı.
Hemen yıkayacağım.
Üzüm hangi renk?
Üzüm.
Mor.
Üzüm.
Evet, hadi çabuk yıka, çabuk, sonra keseceğiz hadi.
Geçmek.
Ama tabağının içinde kes. Tabağının içinde kes.
Hemen geç. Yıkadım.
Yıkadın mı? O ne, limon mu?
Limon.
Tamam. Şimdi sıra hangisinde? O hangi meyveydi? Muz. Muzu seviyor musun sen? Başka hangi meyveleri seviyorsun?
Yaptım.
Şimdi en son salatanın üstüne ne sıkılır? Limon. Limonu da sık. Limonu da sıkar mısın? Limonu bir sık bakalım görelim.
Bu suyumu da yapayım.
Ha, su mu dökeceksin salatanın içine?
Evet.
Neden? Salatanın içine su dökülmez ki.
Evet. İçeceğim suyumu.
Ne yapacaksın?
İçeceğim suyumu.
Su içme. Hayır. O suyu içme.
Yaptım suyumu da.
Salatanın içine mi dökeceksin?
Evet.
Tamam. Hadi dök bakalım.
Yine çok.
Salatamız hazır mı şimdi? Hazır mı salata?
Ee,
Ne zaman hazır olacak hadi? Yemek saatimiz geldi. Hadi çabuk ol biraz hadi. Yemek yiyeceğiz. Tamam, yeterli o kadar su. Sen yiyecek misin bu salatadan? Salata yiyecek misin? Zeynep Eflal. Salatadan yiyecek misin?
evet.
Çatalın nerede senin? Tamam, artık salatayı yemeye geçelim. Çatalın nerede? Çatal nerede?
Bu, bu da.
Evet, meyve salatamız hazır değil mi Zeyno?
Evet.
Sen yemeğe başlamışsın bile ya. Sen yemeğe başladın bile ya. Çok mu güzel olmuş?
Aha.
Sen yaptın tabii güzel olur. Ben de yemek istiyorum. Yiyebilir miyim?
Evet.
Hmm, çok lezzetli bir portakal. Çok güzel.
Limon da yiyer.
Limon yiyemem ben. Çok ekşi. Ekşi mi?
Yok.
Sen seviyor musun limonu?
Aha.
Ben en çok çilek severim. Çileği ben yiyeceğim.
Ben de karpuz.
Sen de karpuz ye. Tamam. Hmm, çok lezzetli olmuş ya.
Ben buradan yiyeceğim.
Bunun adı neydi? Üzüm.
Üzüm.
Evet. Ben de muzu yiyeceğim.
Üç sever misin?
Evet, çok severim ben. Çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık ya.
Hadi bunu ye.
Tamam, onu da yiyelim.
Hayır. Bak buraya yiyeceksin yiye.
Ha, böyle alacağım. Tamam. Çok lezzetli olmuş ya. Ellerine sağlık.
Tamam. Aa bunu diye.
O ne? Portakal.
Burada.
Ay düştü. Tamam ver. Bir şey olmaz. Tamam. Onu da yiyebilirim, ver. Limon mu yiyeyim? Limon yiyeceğim. Hiç sevmem ben. Hmm, çok ekşi.
Ben yemeyeceğim. Oh, bu ekşi değil.
Ekşi.
Yok, ekşi değil.
Mia nerede ya? Mia nerede? Mia kaybolmuş yine ya. Mia. Çağır Mia'yı Zeyno. Mia nereye gitmiş ya? Mia da yesin mi meyve salatandan?
Ee, bu da bebek.
Neden? Bebek mi Mia?
Evet.
Olsun. Tamam, bugün bitti mi?
Ee,
Meyve salatamız da bitti. Yedik. Artık videonun sonuna geldik değil mi?
ama bitmedi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de arkadaşlarına.
Daha yemedi.
Tamam, yemeğimiz bitti artık. Arkadaşlarına de bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Bak bitmedi.
Tamam. Hadi de. Videonun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Öpücük at.
Bye bye.
Görüşürüz.